Arkadaşlar, bu aralar Ortega hiç iyi gözükmüyor. Baksanıza derste bile onu düşünmeden duramıyor. Yok Hidayet'in dersinde telefon açmalar. Yok Afet Hoca'nın sınavında uyumalar.
Yani ne bileyim. Belki o da Deutschland'a geri dönmek istiyor.
Aa, canım ne yapacak o Deutschland'da filan?
Bence başındaki felaketin farkında değil.
Biz arkadaşıyız. Farkına vardıralım.
Alo? Defne? Ben de seni özledim. Ciddiyim. Şimdi mi? Tamam, bekliyorum. Görüşürüz.
Ortega, seninle konuşmamız lazım.
Konuşalım. Neyle ilgili?
Sen ve o kadınla ilgili.
Benim özel hayatım sizi ilgilendirmez.
Bak Ortega, yanlış yapıyorsun.
Yanlış benim yanlışım. Siz kendi yanlışlarınızla ilgilenin Barbie Hanım. Beni rahat bırakın.
Madem öyle diyorsun.
Ortega.
Ne var Kopil?
Yapma be kardeşim.
Ya bari sen yapma Kopil ya.
Abi. O kadın sana göre değil. Bunu sen de biliyorsun.
Ne demek istiyorsun sen ya?
Onun hakkında iyi şeyler hissetmiyorum ben.
Bundan sonra da hissetme. Bırak ben hissederim abi.
Abi. Kadın seni kullanıyor, görmüyor musun?
Ne demek istiyorsun lan sen?
Kadın seni kullanıyor diyorum abi.
Ne demek istiyorsun lan sen?
Ortega.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz siz? Ne oluyor?
Bir şey yok öğretmenim.
Var bir şey öğretmenim, var. Ortega arkadaş tüccarı olmuş. Para için arkadaşlarını satıyor.
Satıyorum lan, var mı? Satıyorum lan.
Sedat, Sedat! Ne yapıyorsun sen?
Benim burada işim yok. Uzak durun benden.
Sedat! Sedat diyorum!
Ortega! Ortega! Sen iyi misin? Ne yaptığını sanıyorsun böyle?
Ne yaptım seni niye bu kadar ilgilendiriyor Gamze? Bizim kavgalarımıza karışma sen. Git o tiki arkadaşlarınla takıl.
Saçmalama Sedat. En yakın arkadaşının kalbini kırıyorsan tabii beni ilgilendirir. Neydi Kopil'e yaptığın öyle? Hiç yakıştı mı size?
Arkadaşlık konusunda ders alacağım son kişi sensin Gamze. Ayrıca benim için üzülme. Nasıl olsa senin için bir şey ifade etmiyorum.
Yanılıyorsun. Ben seni...
Tamam Barbie. Yeniden başlamayalım. Yoruldum artık. Kalbini kırabilirim.
Bak sen iyi değilsin. Gel bir yerde oturup konuşalım.
Başka planlarım var. Yine de sağ ol Barbie. Başka zaman.
Kim bu? Ne istiyor senden?
Gamze. Bizim okuldan bir kız işte. Boş ver, önemli değil.
Çok yakışıklı oldun.
Çok güzel elbise. Ama biraz pahalıdır bu.
Parası çoktan ödendi bile.
Ödendi mi?
Evet, sana küçük bir hediye.
Ama nasıl olur? Madem sen öyle diyorsan öyle olsun.
Hayır, pardon bir şey soracağım. Takımın sorumlusunu nerede bulabilirim ben?
Hoca.
Hoca Camide, pardon.
İşte hoca geliyor.
Evet, teşekkür ederim, sağ olun. Efendim merhaba.
Efendim iyi günler.
İyi günler. Ben Sedat'ı soracaktım antrenmana geldi mi diye.
Sedat'ın takımla ilişkini kestik.
Niye?
Efendim bir süredir antrenmanlara gelmiyordu. Telefonla aradık. Bize ters ters cevaplar verdi. Biz de o yüzden takımla ilişkini kestik. Aslında çok istikbal vaat ediyordu. Kendine yazık etti. Ne olsa biz de anlayamadık. Birdenbire çok değişti. Siz yakını mısınız?
Ben şeyim, teyzesiyim. Neyse ben rahatsız etmeyeyim sizi efendim.
Peki efendim. İyi.
İyi günler. Allah Allah. Ne oldu bu çocuğa ya? Pardon ben bir şey soracağım size. Bu Yıldırım ailesinin oğulları var Sedat. Nerede?
Aa, burada oturuyorlar.
Ha burası. Sağ ol, teşekkür ederim.
Hoca hanım.
Merhaba. Kusura bakmayın, rahatsız ettim ben sizi.
Hoca hanım ne rahatsızlığı. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk, beni hatırladınız demek ki.
Veli toplantısına geldiydik. Sedat da yatar kalkar hep sizden bahseder. Gelin buyurun buyurun. Buyurun buyurun.
Oo, hoş geldiniz hocam.
Hoca Camide efendim, hoş bulduk.
Çok affedersiniz dalmışım. Hoş geldiniz öğretmen hanım.
Sağ olun.
Sedat'la ilgili bir dert mi var?
Yok efendim, ben sadece merak ettim evde mi diye.
İçeride uyuyor.
Saat 5.
Sabaha karşı geliyor öğretmen hanım. Yani bugüne kadar yapmadığı şeyleri yapıyor.
Yeni yeni huylar edindi. Akşama kadar uyuyor. Derdi nedir anlayamadık.
O çok iyi bir çocuk, çok akıllı bir çocuk. Çok güzel yetiştirmişsiniz evladınızı, kutlarım. Da biraz fazla duygusal. Bugünlerde böyle bir hassas günler yaşıyor. Üstüne varmayın. Sedat doğru yolu bulacaktır, merak etmeyin.
Sayenizde öğretmen hanım.
Estağfurullah, sizin sayenizde eğitim evde başlar efendim. Acaba bir uyandırsanız da onunla bir yalnız konuşsam ben. Bak, kendi uyandı bile.
Hocam?
Hoca neredeydi?
Sizin burada ne işiniz var?
Ha, öğretmene sorduğun soruya bak sen. Seninle biraz odanda konuşabilir miyiz yalnız?
Benim bir odam yok öğretmenim.
O zaman dışarıda konuşuruz. Üstüne bir şey giy, üşüme. Efendim, Allah'a ısmarladık.
İyi günler öğretmen hanım.
Allah'a ısmarladık.
İyi günler efendim, iyi günler.
Evet, seni dinliyorum.
Neyi dinliyorsunuz öğretmenim?
Ya bu saçmalaman daha ne kadar devam edecek? Ailem perişan. Okulda arkadaşların darmadağınık. Eğitimin tökezliyor. Bütün bu yaptıklarına değen bir şey mi yaşadıkların?
Etrafınıza bir bakın öğretmenim. Ne görüyorsunuz? Ben size söyleyeyim. Çöplük. Bize annemizden babamızdan miras kalmayacak. Evler arabalar kalmayacak. Borçlar kalacak. Üniversite sınavını zaten kazanmamız bir meçhul. Parayla okumaya kalksak, yedi sülalemizi satsak başaramayız. E'si? Hayatımı değiştirecek bir fırsat çıktı karşıma. Ve ben bunu değerlendirmek zorundayım. Eğer hayatımı daha rahat yaşamam için hayatımdan tavizler vermem gerekiyorsa, sorun buysa ben yolumu çizdim. Biliyorum. Uzun uzun konuşacaksınız. Ve haklı çıkacaksınız. Ama benim kararım kesin.
Boşuna nefes tüketmeyin.
Uzun uzun konuşmayacağım. Ben hak edene konuşurum. Yalnız bir tek şey söyleyeceğim. Kazananlar neye sahip olduklarını düşünürler. Kaybedenler nelere sahip olamadıklarını. Sen kaybedenlerden olacaksın. Yazık. Hoşça kal.
Selam.
Aa, sen mi geldin? Niye haber vermedin? Neyse, ben seni sonra ararım.
Telefonu bekleyeceğim Defneciğim.
Çiçekler de ne güzelmiş. Sekretere söyle vazoya koysun.
Peki bu akşam ne yapıyoruz hayatım?
Benim toplantım var, hemen çıkmam lazım. Ben çok geç kaldım.
Peki ben ne yapacağım?
Vallahi bilmem. İstersen gez, eğlen. Bilmiyorum. Görüşürüz. Benimle tanışmadan önce ne yapıyorsan onları yap.
Bil bakalım biz kimiz?
Ha, törpü? Sürpriz! Lan ne işiniz var burada? Oğlum seni ziyarete geldik. Oturun oğlum oturun. Oğlum seni ilk gününde yalnız bırakır mıyız? Kardeşim benim be.
Ay ne güzel. Sen yırttın Kopil.
Yok be kikirik. Çürüyoruz buralarda.
Vallahi yırttın be eleman. Kesin sınavda çakacaksın 90 neti.
En sıkısından.
Ortega gibi konuşma kızım. Asabımı bozma benim.
Ama ne bileyim dilim alışmış. O da buradaymış gibi geldi bir an.
Ciddi ciddi gitti okuldan, hala inanamıyorum.
Her iddiasına girerim, geri de dönmez artık.
Ne demek dönmez oğlum? Döndürmek zorundayız.
Başını duvara vuracak haberi yok.
Ben dedim, bak dedim, eleman dedim, yapma dedim. Para mutluluk getirmez, o kız sana göre değil dedim. Ama kime dedim? Sakalımız yok ki lafımız dinlensin.
Ay ne diyorsun Beton ya? Ne demek para mutluluk getirmez? Daha büyük bir mutluluk var mı ya?
Ne parasından bahsediyorsunuz ya? O kadın her an musluğu kesebilir. Sağlam pabuç değildir diyorum size. Ortada kalacak salak.
Bence Ortega okula geri dönecek. Bizsiz kalmaya dayanamaz ki o.
Saçmalamayın ya. Ortega bizi çoktan unutmuştur. O parlak hayatı tercih etti kızım. Bizi değil.
Sabahtan beri ulaşamıyorum. Hah, çalıyor.
Ay çalıyor mu?
Açtı mı? Alo Ortega, neredesin? Ya Mena'nın bugün doğum günü partisi var da.
Menan abinin doğum günü mü?
Pasta falan aldık sınıfça.
Sürpriz parti mi yapacaksınız?
Gelir misin? Bak bir tek sen yoksun.
Vallahi bilemiyorum ki gelebilir miyim? Gelmeye çalışacağım. Sen nasılsın Barbie? Ben de özledim. Görüşürüz.
Kim bu Barbie?
Okuldan arkadaşım.
Ben bilirim böyle arkadaşları. Bir daha görüşmeyeceksin onunla.
Sen benim kimle görüşüp görüşmeyeceğime karar veremezsin.
Aa, bak sen. Küçük beyimizin birdenbire kendine güveni geldi. Tercihini yap o zaman.
Bir kadın için arkadaşlarımı satamam.
Bir kadın mı? Şimdi bir kadın mı olduk? Sen kendini ne zannediyorsun be? O üstündekileri bile ben aldım sana. Patronun kim olduğunu unutuyorsun galiba.
Haklısın. Patron sensin.
Ne yapıyorsun sen?
Bunlar sana ait. Sen bana sahip olamazsın. Hatta hiçbir şeye sahip olamazsın.
Sedat yanlış anladın.
Oyun bitti. Git kendine başka bir oyuncak bul en sahtesinden. Ne bakıyorsunuz? Bu sene moda bu. <laughs> Ve <laughs>
İşinize dönsenize siz.
Mennan.
Buyurun Afet Hocam.
Hoca Camide.
Affedersiniz Afet Hocam, dilim sürçtü de. <laughs> Tamam, ben de aynı şeyi söylüyorum Hoca Camide.
Hoca Camide. Neyse. Bak Mennan, ben şimdi sana haber vereyim. Gidiyorum seni Amil Bey'e şikayet etmeye.
Aman ne kötülüğümü gördünüz Afet Hocam ya.
Kaytarıyorsun. Benim sınıf leş gibi. Sadece görünen yerleri temizliyorsun. Diğer yerler kirli. Ben şimdi gidiyorum Amil Bey'i alıp sınıfın rezaletini göstermeye götüreceğim.
Elinize ayağınızı öpem, şikayet etmeyin beni amirime Afet Hocam ya. Yüce Rabbim amirimin gazabından korusun hepimizi ya. Siz hiç merak etmeyin, ben şimdi iki dakikada siler süpürür parlatırım orayı, hiç merak etmeyin ya.
2 dakika. Başka zaman affetmem ona göre.
2 dakika.
Ya yürü.
Allah razı olsun sizden Afet Hanım. Yüce Rabbim Afet öğretmeni bana sürpriz yapsın diye yaratmış. Maşallah ya, maşallah ya.
Tamam, tamam hadi. Hadi bir dilek tut, üfle bunları.
Şimdi şöyle oluyor. Ayşe üzgünümü bir kere olsun göreyim ya.
Ay. Tamam. Ay ay ay. Ağlama yok. Bugün senin şanslı günün. Ali.
Buradayım öğretmenim, buradayım. Evet arkadaşlar, herkes nefesini tutsun. İşte bu gördüklerinize kalbiniz dayanmayabilir. İşte dananın kuyruğunun koptuğu kader anı. İşte asrın buluşması. Tat tat tat.
Ama ben sana dedim bu sürprizi kaldıramaz bu diye. Ne yapacağız şimdi?
Şaka yaptık.
Tamam.
Nasıl ayıltacağız bunu?
Ayşe.
Efendim, efendim, efendim dayım.
Ayşe. Aman ya. Ayşe hanımefendi, siz gerçeksiniz değil mi?
Evet, gerçeğim benim.
Aman ya. Afet öğretmenim, şimdiye kadar kimse benim doğum günümü kutlamamıştı ya. Anasız babasız büyüdüm ben. Ama bir ailem olsaydı nasıl olurdu ilk defa anladım şimdi ya. Hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden ya. Sağ olasınız ya.
Aa, sürprizleri kaçırdık mı? Ama bende daha sağlamı var.
Ay bu ölür bu şimdi.
<laughs> Yok Afet öğretmenim, yok yok. <laughs> Ayşe Hanım buradayken her şeye dayanırım ben. <laughs>
Mutlu yıllar Mennan.
Aman ey. Ortega okula döndün demek ha?
Eğer beni hala kabul ederlerse. Ne bakıyorsunuz ya en şaşırmışından? Hiç pişman olmuş bir öğrenci görmediniz mi? Kardeşim. Bir hoş geldin yok mu?
Ne demek? Hoş geldin kardeşim.